Değerli arkadaşlar, basın emekçisi arkadaşlarımızı biraz beklettik, kusura bakmayın çünkü içeride dava biraz uzun sürdü. TÜİK hukuk müşaviriyle veriler, belgeler konusunda karşılıklı mahkemeye belge sunduk, değerlendirmeler yaptık. O nedenle biraz uzadı. Sizleri beklettiğimiz için öncelikle özür diliyoruz. Evet, bugün çok önemli bir meseleyi konuşmak için, aslında izahı zor olan bir konuyu sizlerle paylaşmak için bir aradayız. Öncelikle bu basın toplantısında aramızda olan basın emekçisi arkadaşlarımızı, kurumlarımızın temsilcilerini özellikle ben ifade etmek isterim. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK Eş Başkanları Yönetimi burada. Birleşik Kamu İş Konfederasyonumuzun Genel Başkanı ve Yönetim Kurulu aramızda. Türk Mimar Mühendis Odaları Başkanı ve Yönetim Kurulu yine aramızda. Emek ve meslek örgütlerinin temsilcileri aramızda. Bu basın toplantısına özellikle bu konu bu ülkede emeğiyle geçinen herkesi, alın teri döken, bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçilerin, emekçilerin, kamu emekçilerinin, hekimlerin, mühendislerin, mimarların, bu ülkenin tüm emekçilerinin doğrudan gündemi olan bir konu olduğu için tüm emek ve meslek örgütlerini, konfederasyonları bu basın açıklamasında bizlerle birlikte olmaları için davet ettik. Onlar da sağ olsunlar geldiler. Hepinizi öncelikle Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi bu ülkede bütün emek gelirleri, işçilerin ücretleri, memurların maaşları, emeklilerin aylıkları, bütün emek gelirleri Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan resmi enflasyon rakamı üzerinden belirleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu bu enflasyon rakamını her ayın 3'ünde bütün kamuoyuyla paylaşıyor. Ve TÜİK bu enflasyon rakamını belirlerken Ocak 2023 yılından itibaren her ay enflasyonu hesaplarken kullandığı madde fiyat listesini, yani kamuoyunun enflasyon sepeti diye bildiği 400'ün üzerinde ürünün, maddenin, hizmetin bulunduğu madde fiyat listesini kamuoyuyla bizlerle paylaşarak enflasyon verisini açıklardı. Ancak Haziran 2022'den itibaren TÜİK enflasyonu hesaplarken kullandığı madde fiyat listesini açıklamamaya başladı. Bizler bu madde fiyat listesine bakarak TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamını denetliyor ve bir önceki aya göre örneğin yumurtanın, örneğin elmanın, örneğin elektriğin, suyun, doğalgazın, örneğin yumurtanın, yani bütün ürünlerin fiyatını bir önceki aya göre karşılaştırabiliyorduk. Türkiye'de hepimizin bildiği gibi 2021 döviz kriziyle birlikte girdiğimiz yüksek enflasyonlu süreçte bu rakamlar, bu sepet, bu madde fiyat listesi TÜİK tarafından açıklanmamaya başladı. İşte o günden itibaren, yani Haziran 2022'den bugüne, 3 Haziran 2022'den bugüne DİSK olarak Türkiye İstatistik Kurumu'yla amansız bir hukuk mücadelesi veriyoruz. Biz Türkiye İstatistik Kurumu'nun şeffaf bir biçimde paylaşmadığı, kararttığı bu verilerin peşindeyiz. Çünkü bu veriler üzerinden hesaplanan enflasyon rakamı, gerçek enflasyon rakamı bizlerin bütün ücretlerini belirliyor. Sofradaki ekmeğimizi belirliyor. Çoluğumuzun, çocuğumuzun geleceğini, geçimini belirliyor. TÜİK bu verileri açıklamayarak, verileri karartarak açıkladığı enflasyon rakamıyla her ay açıkladığı ve gerçek enflasyondan çok uzak olduğunu bildiğimiz, hepimizin yaşayarak gördüğü bu enflasyon rakamı nedeniyle her gün ekmeğimizin daha fazla küçülmesine yol açtı.
Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama.
Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama. Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama.
Türkiye İstatistik Kurumu enflasyonu düşük açıkladıkça her gün soframızdaki ekmeğin çalınmasına, çoluğumuzun çocuğumuzun beslenmesine koyduğumuz yumurtanın, elmanın çalınmasına yol açtı. O nedenle her gün daha fazla yoksullaştık. Yüksek enflasyon karşısında ücretlerimiz geriledi ve alım gücümüz düştü. İşte o nedenle TÜİK'e bu rakamları açıklamasını, <coughs> bu sepeti bizlerle paylaşmasını istedik. Ve amansız bir hukuk mücadelesi derken burada kronolojisini ayrıntılı bir biçimde gördüğünüz bu hikayeyi kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum.
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
Şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
3 Haziran 2022'de TÜİK madde fiyat listesini gizlediği andan itibaren TÜİK'e başvuru yaptık. Dedik ki bu listeyi bize verin, kamuoyuyla paylaşın. TÜİK bu talebimizi reddetti. Ardından süreci yargıya taşıdık ve açtığımız dava sonucunda Ankara 6. İdare Mahkemesi 31 Mart 2023'te bir karar verdi. Ankara 6. İdare Mahkemesi verdiği kararda Türkiye İstatistik Kurumu'nun enflasyonu hesaplarken dayandığı bu madde fiyat listesini açıklamasının Türkiye İstatistik Kurumu'nun görevi olduğunu, DİSK'in başvurusu üzerine DİSK'e ve bütün kamuoyuna bu rakamları açıklaması gerektiğini mahkeme karar altına aldı. Ardından Türkiye İstatistik Kurumu hepimiz için bağlayıcı olan mahkeme kararını uygulamak yerine İdare Mahkemesi'nin bu kararını istinafa taşıdı. Ve ardından İstinaf Mahkemesi de kararın reddine karar vererek, yani itirazın reddine karar vererek Ankara 6. İdare Mahkemesi'nin kararının kesinleşmesini sağladı. Yani bütün itiraz mekanizmaları da bitti. Dolayısıyla o andan sonra bu verileri kamuoyuyla paylaşması gereken Türkiye İstatistik Kurumu inatla ve ısrarla o günden bugüne bu verileri kamuoyundan gizlemeye devam ediyor. Ardından
Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama.
Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama. Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama.
Ardından mahkeme kararlarının gereğini yerine getirmeyen TÜİK yöneticileri hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bir başvuru yaptık. Ve TÜİK yetkililerinin hakkında suç duyurusunda bulunduk. Ancak burada çok ilginç bir şey yaşadık. Savcılık mahkeme kararlarına uymayan Türkiye İstatistik Kurumu yöneticilerine kol kanat gerdi ve görülmemiş bir hızla, jet hızıyla 4 gün içerisinde savcılık yaptığımız bu suç duyurusunu reddetti. TÜİK'in bu kanun da tanımaz, mahkeme tanımaz, yargı tanımaz tutumuna tekrar söylüyorum kol kanat gerdi. Buradan bir kez daha söylüyoruz. TÜİK dahil olmak üzere hiçbir kamu idarecisi mahkeme kararlarının üstünde değildir. Hiç kimse mahkeme kararlarının uygulanmasını geciktiremez, yargıya kafa tutamaz. TÜİK, Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleriyle adeta alay edercesine bu kararları uygulamamıştır.
Onun üzerine işte şimdi de tekrar yargıdan yargı kararlarının uygulanması için bir karar vermesini istemek üzere arkamızdaki idare mahkemesine tekrar dava açtık. Hani dedik ya sizleri bu basın toplantısına çağırırken davanın davasının davası diye, işte hikayemiz özetle bu. Arada başka birçok aşama da var ama Türkiye İstatistik Kurumu'na karşı açtığımız, kazandığımız davanın uygulanması için, mahkeme kararının uygulanması için bir kez daha idare mahkemesine dava açtık ve biraz önce içeride bu mahkeme duruşmalı olarak görüldü. Taraflar olarak biz, genel başkan olarak ben ve konfederasyonumuzun hukuk müşaviri ve TÜİK'in hukuk müşaviri karşılıklı bu konudaki önerilerimizi, değerlendirmelerimizi dava dosyasına sunduğumuz gerçekleri ifade ettik. İçeride yaşadıklarımızı da çok kısaca başkanlarımız da tanık oldular, söylemek istiyorum. Gerçekten 90 yıllık bir kurum olan, neredeyse Cumhuriyet'le yaşıt bir kurum olan, bir kamu kurumu olan Türkiye İstatistik Kurumu'na bu kadar büyük bir birikimin üzerinden bu ülkenin toplumu için, halkı için, 85 milyon için doğru veri üretmek için kurulmuş bir devlet kurumunun ciddiyetine asla bağdaşmayan çeşitli ifadelerle karşı karşıya kaldık. TÜİK adına mahkemeye katılan hukuk müşaviri tümüyle ciddiyetten yoksun, tümüyle verileri karartan ve yargı kararlarına uymamaya gerekçe uydurmaya çalışan çeşitli savunmalar yaptı. Yaptığı savunmada da
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
sadece bir ifadeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki sanki biz bireysel bir talepte bulunmuşuz gibi, biz bireysel taleplere yanıt verecek bir kurum değiliz. Türkiye İstatistik Kurumu kimsenin talimatıyla hareket etmez. Bilimsel ve teknik verilerle hareket eder dedi. Tam da işte bunu söylüyoruz. Bilimsel ve teknik veriler, bilimsel ve teknik çalışmanın dayandığı veriler kamuoyundan gizlenerek, mahkeme kararına rağmen gizlenerek açıklanan enflasyon rakamının kendisi talimatla açıklanan rakamdır. Buradan açıkça söylüyoruz. TÜİK'e kol kanat gerenlere, TÜİK'e enflasyonu sürekli olduğundan çok daha düşük açıklaması için talimat verenlere ve Türkiye İstatistik Kurumu yöneticilerinin mahkeme kararlarına uymaması konusunda onların arkasında